Şimdi.
Ee, hazır mıyız partiye cicişler?
Ne diyor bu ya? Döndü döndü. Aslına döndü bu.
Kızlar, parfümümü bulamadım. Ah, işte burada. Aa, anam.
Kız, kızım. Kızım o zeytinyağı alsanıza kız şunun elinden. Kız zeytinyağı yok. Oo kız. Yapma kızım. Kalkın alın şunu elinden.
Kız yerlere döktün, kirletme ama. Aa.
Kız kalkın alsanıza şunu ya.
Ya.
Sürülmez o.
Ver şunu yenge.
Bunun acısını çok kötü çıkaracak bizden Hayrettin abim.
Birlik olmamız lazım damat. Birlik olursak hiçbir şey yapamaz. Aa, Nurcan arıyor. Efendim canımın içi.
Alo? Yeter Nurcan ya yeter lan. Alo? Ya yeter. Alo? Canın değilim abi benim. Nuriye. Yengem delirdi. Sağlık ocağına götürüyoruz. Durumu acil yetiş.
Tamam Nurcan.
Ay.
Tamam yavrum, boncuğum yavrum, boncuğum.
Ne olur ya yeter.
Allah'ım ben anlamıştım zaten.
Abi ne oldu?
Şşş, dur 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 dur. Dur. Nereye? Sağlık ocağına tutma beni.
Ha, daha ilk günden belim lökerdi, mazeret izni. Kaytarmaya yer mi arıyor?
Ne diyorsun oğlum ya?
Ya oğlum bu yine işçilerin içinde yine bak başladın. Abi diyeceksin abi.
Ay senin abine çekil ya.
Ya beli ağrıyan tazı gibi koşar mı? Beli mi yiyorsun sen?
Ya beli değil Nurcan'ı götürüyorlar sağlık ocağına. Karımın durumu ciddi.
Abi atla. Ciddi mi oğlum? O zaman lafı niye uzatıyorsun? Geveze.
Bas gaza damat, bas gaza.
Meryem! Beni mi sürüyorsun kız?
Basıyorum gaza, bastım gaza.
Azıcık yavaş.
Basıyorum.
Zaman. Oh la la, Oh la la, oh la la.
Allah'ım sen bağışlayıcısın, bağışlamayı seversin. Karımı bana bağışla. Aileme altından kalkamayacağı musibetler verme ya Rabbim.
Ya ne olmuş söylesene ya. Nurcan kendini mi yakmış salça yaparken?
Delirmiş diyorlar.
Aa, salça yapmaktan mı delirmiş?
Ne alakası var ya? Damat sen de hadi bas şu gaza.
Abi zaten dördüncü vitesteyim.
Beşe at, beşe.
Abi ne yapıyorsun? Bu araba dört vites, canına yandım ya.
Canımın içi elden gidiyor. Kökle şunu Halil, kökle.
Çıktı. Kız ver yavaş çık yavaş. Yine mi yetişiyoruz ya?
Allah Allah, siz de karar verin canım. Yani bir hızlı bir yavaş. Gidemiyorum.
Bas! Durma sakın! Gelinime bir şey olursa Mustafa Ali'me ne derim ben?
Basıyorum, basıyorum.
Bana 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 bana. Gel, gel
Mustafa Ali.
Ya, ay ya.
Canına mı susadın sen? Kendini ne zannediyorsun? Öldüreceğim mi bizi?
Sen her yerde mi çıkacaksın karşıma? Nereye yetişiyorsun böyle? Tabakhaneye mi?
Nankör! İyilik de yaramıyor sana.
Ah! Nurcan!
Mustafa Ali!
Ya Nurcan tabii. Nereye gittiğimi anla.
Sen ne biçim şoförsün sen? Acemi şoför.
Delirdin mi sen kızım ya? Deli!
Hop hop! Lafını bil de konuş.
Deli delirmiş.
Oğlum! Kavganın sırası mı yahu? Mustafa Ali, gelin iyi değil. Aklını oynattı. Vakit kaybetmeyelim çocuğum.
Tamam canımın içi geçecek, tamam. Hadi gel biz gidelim hadi.
Aa, ben bu kadın arabasına binmem. Kov bunu Mustafa Ali.
Bana bak, ben seni şimdi ne yaparım biliyor musun?
Hop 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 hop!
Aramıyor musun? Aramıyor musun?
Ee, tamam bir tanem. Kovdum ben onu.
Hala konuşuyor. Gerizekalı bu ne ya? Salak!
Çokumuzu çıkardın ya.
Tamam canımın içi. Gel biz bu arabayla gidelim.
Aa, ne güzel bir limuzin bu böyle.
Evet çok güzel değil mi?
Gel, kenara.
Bin canım bin.
Renge bak, renge bak.
Evet tam sana göre bir renk. Hadi canımın içi hadi. Hadi bin. Hadi. Hadi güzelim.
Hoş geldin.
Gazla damat.
Utanmaz! Bir de bana şoför muamelesi yapıyor. Deli! Ben var ya seni öldürürüm! Kız ben sana yapacağımı bilirim!
Ya. Yahu dur! Meryem ne yapıyorsun ya? Bak kendin diyorsun işte deli diye.
Evet, deli.
Seyfettin, hadi peşlerine gidelim hadi.
Ben gitmem. Ölsem de gitmem onun peşinden ben. Takip etmem onu.
Ya tamam sen dur. Ben ben aracı sana daha sonra gönderirim. Hadi gel yürü.
Ha?
Ee, tutamıyorum zaten, gelmezsen gelme ya.
Allah Allah! İyi, gidin. İnsanlık bende kalsın zaten. Kıymetimi bilin. Ama ben sana yapacağımı bilirim. Bak. Ah! Hayret bir şey ya. Ama ben sana yapacağımı bilirim. Yapacağımı bilirim ben.